Видишь, там
Afacan Demir'den herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün güneş tutulması var ve Demir güneş tutulmasını izlemek için geldi.
Давай покажи. Все снимаем, папа. Одевай, покажи. Так, закрывай один глаз.
Evet, gözlerimizi korumak için önce güneş gözlüğü, sonra da iki tane röntgen filmini gözümüzün önüne getirdik.
Bir gözü kapalı. En karanlıkta. Üstten mi alttan mı kapanıyor?
Nasıl Demir, görebiliyor musun güneşi?
Üstten.
Bu Demir'in ilk güneş tutulması. Siz de baktınız mı çocuklar? Evet, annesi de gözlüğünü taktı, Demir'in yanında bakıyor, ona nasıl yapacağını gösteriyor.
Bak, çift gözlük güzel oluyor böyle.
Demir sanki biraz işi çözememiş gibi davranıyor ama dur bakalım, güneş daha duruyor yerinde.
O bak böyle. Hmm.
Gözlüksüz bakma Demir. Demir şu an kendi ağacını kontrol etmekle meşgul. O zaman Vika'ya dönelim. Sen görebiliyor musun Vika?
Böyle güzel. Böyle bile görüyorsun, böyle mükemmel görüyorsun.
Evet, çift gözlük.
Ama tek gözünü kapatmak.
Ne kadarı kapandı?
Yüzde otuz. Üçte biri.
Biraz da Demir baksın. Bakalım mı Demir?
One, eight,
Evet, iki gözlüğü Demir takıyor tekrar. Sonra da filmi gözünün önüne getirecek.
Bir parmağı bir eliyle kapat. И смотри на солнце.
Bak bakalım, şimdi görebiliyor musun? Ne durumda?
Солнце. Ты солнце видишь там? Через это.
Galiba görebildi.
Через, через пленку видишь солнце?
Yeşil,
Сверху закрывается. Луной закрывается. Ay.
Filmler de benim diş filmlerim.
Ay güneşi kapatıyor. Hı.
Evet, Demir ilk güneş tutulması izleme macerasında böyle sona erdirdi. O zaman çocuklara güle güle diyelim.
Güle güle.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hem güzel.